Kripto Market hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin ağırlıklı genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bir sonraki videoda da e, altcoin piyasası özelinde özellikle ağırlıklı bir şekilde Ether ve altcoin piyasası özelinde bir e, video çekmeyi ve paylaşmayı düşünüyorum. Aynı gün, yani bugün içinde olabilir. bir Aralık Cuma günü bildiğiniz gibi yeni bir aylık açılış gerçekleştirdik. E, Özellikle sizlerin de bu videonun altına yapacağınız yorumlarla ve bir sonraki videonun altına yapacağınız yorumlarla birlikte sonraki içerikleri de şekillendirmeyi düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmanız halinde içeriklerden ilk siz haberdar olacaksınız. X'te de beni İberke Oktay adresinden takip edebilirsiniz. Hemen Bitcoin'e geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir haftalık, ardından e, aylık yorumlarla aylık zaman dilimindeki değerlendirmelerimize devam edelim. Uzun bir süre boyunca Bitcoin'in e, kırmızı bölge altında, hatta bir tobo'ya benzeyen bir e, yapısıyla birlikte konsolide olduğunu, akümüle olduğunu gördük. Bakın burada özellikle bir bölgesi fiyatın e, aslında yatay hareket ettiği bir bölge. Sarı bölgenin altına akışla birlikte sert bir düşüş iki olarak adlandırdık. üçte bir yavaş yavaş sıkışma, düşüş momentumunun e, burada satıcıların yavaş yavaş yorulduğunu gördük ve bu dönemde de konuşmuştuk. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte tekrar yirmi beş bin dolar bir geri çekilme, farklı aslında korku halinin yaygın olduğu dönemler oldu ama kırmızı bölge geçildikten sonra da sarı bölge arasında uzun bir süre boyunca konsolide olduğunu, tekrar yeniden akümülasyon evresine girdiğini gördük. Bu bölge yukarı kırıldı. Şimdi sarı bölgenin yukarı kırılmasıyla birlikte arkadaşlar, bildiğiniz gibi piyasada aslında e, yatırımcıyı ya da genel olarak e, spekülatörleri korkutabilecek birçok haber e, akışı gördük. Fakat fiyat buna rağmen çok ciddi bir geri çekilme yaşamadı. Neden? Çünkü sarı bölgenin artık arkadaşlar üstüne çıktık. Burada daha uzun vadeli bakan e, aktörler açıkçası korkuyla satış yapanların aslında varlıklarını topladı. Değerli arkadaşlar, genellikle e, bu işte mal, elimizdeki malları almaya çalışıyorlar vesaire gibi söylemleri e, boğanın tepesinde e, konuşuluyor. Yani örneğin şöyle bir örnek vereyim. Mesela geçtiğimiz boğa piyasasının başlangıç sürecini şuradan itibaren alalım. iki bin yirmi Mart'ta bakın arkadaşlar, burada çok ciddi bir yükseliş geldi. Fakat şu dönemde gelen düşüşlerle elimizdeki malları topluyorlar, satmayın denildi. Fakat Fiyatın bir ayı sezonuyla birlikte, bir düzeltme sezonuyla birlikte şu bölgedeki hareketlerinde e, genel olarak insanların shortlamaya devam ettiğini, e, daha doğrusu shortlamaya ve aynı zamanda e, nereden satabiliriz, kar realize edebiliriz e, demeye başladığını gördük. Aslında şu bölgede elindeki varlıkları satanlar arkadaşlar, şu bölgede elindeki varlıkları satanlar özellikle destek bölgelerinde e, geri çekilmelerde elindeki varlıkları satanlar kaybetti. Peki bir noktadan sonra yükseliş daha şiddetli bir hal alacak bildiğiniz gibi. O bölgeyi de zaten geçtiğimiz dönemde ben belirttim ama bu videoda daha detaylı güncel bir halini göreceğiz. Tabii ki burada haftalık baktığımızda kırk altı kırk sekiz bine kadar önümüz açık fakat sarı bölge ile mor bölge arasında kısa vadede önümüzdeki bir iki aylık bir süreçte dalgalanma yaşayabiliriz. E T F'lerin onaylanma ihtimali Ocak ayında mevcut. Bu yaşanırsa özellikle mor bölgenin ilk etapta denenmesi ve belki de e, çok kestiremiyorum şu anda ama belki de tek seferde kırılabilir. Fiyat işte elli beş bin altmış bin bandına gidebilir. Böyle bir ihtimal var. Fakat şu anda sarı ve mor bölge arasında bir konuşalım derim. Haftalıkta aslında görüntü pozitif. Aşırı alım bölgesine girdik. En son aşırı alım potasına girdiğimizde arkadaşlar Ekim ayıydı iki bin yirmi. Fiyat on iki bin bakalım. Evet şurada yani on bir bin on iki bin dolar bandındaydı. İşte Bitcoin aşırı alım bölgesine girdi vesaire. E, negatif uyumsuzluklar konuşuldu şu bölgelerde. E, günlükte dört saatlikte negatif uyumsuzluklar oluştu vesaire dendi. Büyük bir düzeltme bekleyenler tabii ki şu dönemden beri e, büyük bir düzeltme beklentisi vardı. Fakat fiyat hızlı bir şekilde e, aşırı alım bölgesine gittiğinde R S I şişmeye devam etti belirli bir döneme kadar ve boğa sezonunda biz yaşadık. Şu anda tekrar bu bölgeye giriş yaptı R S I haftalıkta. Ne kadar gideceği konusunu adım adım değerlendirmekte fayda var. Bitcoin ve özellikle Ether piyasanın genel olarak ne yapabileceğine dair bize fikirler verecektir. Peki şimdi bir aylıkta bakalım. Değerli arkadaşlar, yaklaşık dört beş ay önce, hatta yarım yıl önce Ekotürk T V'de anlattığım bazı piyasanın, Bitcoin'in kendine burada trendini belirleyen bazı indikatörler olduğunu söylemiştim. Öncelikle Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'da arkadaşlar şu anda kırk iki bin dolar bölgesi, kırk iki bin dolar bölgesi hem kırmızı çizgimiz oldukça önemli bir bölge. Bu bölge geçtiğimiz dönemde Haziran iki bin yirmi bir Haziran ve iki bin yirmi ikinin ilk aylarında destekti. Bu bölge aşağı kırıldıktan sonra ciddi bir çöküş geldi. Bir süredir bakın arkadaşlar lacivertimiz taşıyor bizi ve kırmızıya yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Hatta öncü bulutların içine girdik arkadaşlar. Bu da şu anda beş altı ay önce, altı yedi ay önce bugünlere ulaşabilecek bir analiz yaptığımızda hani beş altı ay sonra buralara Bitcoin adım atabileceğini söylemiştik. Ama şu anda kırk iki bin doların özellikle geçilmesi piyasada çok ciddi bir e, özellikle e, haber akışıyla birlikte, mesela ben fiyatın bu bölgenin üstüne aylıkta yerleştiğini gördüğümde şundan emin olacağım arkadaşlar. Çok ciddi bir haber akışı gelecek. İnsanları piyasaya çekecekler. Tıpkı her döngüde olduğu gibi e, öncü bulutlar geçildikten sonra ciddi bir yükseliş başladı. Zaten arkadaşlar Ichimoku ve Bollinger dediğimiz indikatörler e, temel olarak trend analizi yapabileceğiniz hareketli ortalamalar olsun, standart sapmalar olsun, bunların dikkate alındığı ve bunlarla alakalı e, veriler üretilen indikatörler. Bollinger'da da arkadaşlar daraldığını uzun bir süre boyunca konuşmuştuk. Şu anda açılmaya başladı. Üst banda temas gelmişti. Şu anda e, bu bölgenin bu ay içerisinde yukarı yönlü e, patlama ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. Önümüzdeki en azından birkaç ay içinde diyeyim. kırk iki binin geçildiği senaryoda zaten üst band diye bir şey kalmayacak bizim için. O noktadan sonra arkadaşlar Bitcoin'de majör destek seviyesi otuz bir bin dolar. otuz bir bin dolar, bakın dikkat edin, otuz bir bin dolar, otuz bin, otuz bir bin dolar önemli destek seviyesi olacak. Hatta bakın Ichimoku'da şu anda e, bizi uzun bir süredir taşıyan trend olan lacivertte otuz bir bin, otuz iki bin dolar seviyelerinde. Hatta birkaç ay sonra arkadaşlar Ichimoku bulutlarındaki öncü bulutların destek seviyesi de otuz beş bin olacak. Yani bir süredir destek seviyelerimiz yükseliyor. Bakın burada destek seviyelerimiz yükseldi. Şu anda da yükselmeye devam ediyor. kırk iki bin dolar geçilirse, bu bölgenin üstüne atarsak, yerleşirsek birkaç ay en azından, kaldı ki direkt altmış bine gidebilir. Bunlar farklı senaryolar, ne olacağını birebir arkadaşlar tahmin etmeye çalışmayın. Doğru pozisyon alıp e, belirli bölgelerde riskinizi azaltabilirsiniz. Kar realize edebilirsiniz. Onun dışında işte kırk ikiden satayım, şuradan alayım, işte elli beşe giderse satayım, oradan şuradan tekrar alayım gibi. Yani inanılmaz böyle e, kendinizi yormanıza gerek yok. Bitcoin'de özellikle kırk iki binin üstüne yerleşmesiyle birlikte önümüzün çok daha fazla açılabileceğini söylüyorum. Zaten Bollinger'ın da aylıkta yukarı kırılma ihtimali şu anda yüksek. otuz bin, otuz bir bin bandı majör destek seviyesi. Bunu bilerek yolunuza devam edebilirsiniz. kırk iki geçilirse, kırk ikinin üstünde aylık yerleşirsek kırk iki ve otuz beş arası e, kritik destek seviyesi olacak. Şu anda adım adım yükseliyoruz. O yüzden e, Bitcoin'i biraz akışına bırakmakta fayda var.
Elbette kar realize etmek isterseniz edebilirsiniz. Fakat şu anda bir bakalım önümüzdeki aylarda neler olacak. Kaldı ki piyasa yükselişin devamı adına e, oldukça umut verici hareketler yapıyor. Kısa vadede diyorum tabii ki, uzun vadede e, birçok kişi zaten yükseliş bekliyordu ama biraz insanlar hazırlıksız yakalandı belki de. E, şu anda Bitcoin ile ilgili genel hatlarıyla analizimizi yaptık. Bir Total Market Cap'e gelelim. Total Market Cap, Bitcoin'deki görünümü sizlere aktardım. Total Market Cap'e geleceğim. Sonrasında e, bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü bir sonraki videoda altcoin piyasası, e, Ether'le birlikte altcoin piyasası, altcoin market cap, işte Bitcoin dominasyonu gibi e, bazı verileri de değerlendiriyor olacağız. Şimdi öncelikle tabii ki uzun bir süredir Bollinger Bandlarını aylıkta konuştuğumuz için bir Total Market Cap'in aylık e, Bollinger'larına bakalım arkadaşlar. Burada da daralma mevcut. Üst banda temas geldi. Üst banda temas geldi. Özellikle burada e, Total Market Cap'te majör direnç seviyesi olan, bölgesi olan uzun bir süredir e, direnç gördüğümüz şu kırmızı bölge, bir kapatayım. Şu an karışık olacaktır. Şu bölge arkadaşlar yaklaşık olarak bir nokta iki trilyon dolar bölgesi. Yatay çizdiğimizde bu bölgenin üstündeyiz. Yani orta bandında üstündeyiz. O yüzden şu anda e, Total Market Cap gelecek adına umut verici bir konumda. Üst band kırıldığında zaten önümüz daha açık olacaktır. Burada da Bitcoin'i e, Total Market Cap özellikle e, pardon Total Market Cap'i Bitcoin şu anda itekliyor. Yukarı yönlü. Ether de zaten e, bu yükselişe eşlik ettiğinde Total Market Cap'in üst bandı kırılacaktır ve e, güzel bir yükseliş sezonunun devamını göreceğiz diye umuyorum. Burada arkadaşlar e, özellikle Aralık ayı içinde Bitcoin özelinde ilk etapta ben Bitcoin ile ilgili haberlerin gelmesini zaten bekliyorum. E T F ile ilgili işte onaylanacak, e, onaylamayı düşünüyoruz vesaire gibi ya da e, onaylanmasına artık kesin gözüyle bakılıyor gibi bazı açıklamalar gelirse e, insanlar bir bakmış Bitcoin işte kırk altı kırk sekiz olmuş E T F açıklanana kadar e, bir anda şoke olacaklar zaten. Baktığınız zaman üç dört ay önce, hatta sene başında on ikiye mi düşer, sekize mi düşer, altıya mı düşer, üçe mi düşer diye konuşuluyordu. Şu anda e, Bitcoin ve Total Market Cap üst bandı test ediyor. Hatta Bitcoin biraz Fazla test ediyor diyelim. Yukarı yönlü kırma ihtimali olumlu bir haber akışı olursa Aralık ayı içinde yüksek görünüyor. Bunu söyleyeyim. Bu video yorumlarınızı bekliyorum. Altcoin piyasası ile ilgili de detaylı bir video gelecek arkadaşlar. Ether'le birlikte bir giriş yapacağız. Altcoin piyasası özel videomuzda da sizlerin de bu video yorumunu ve özellikle like butonuna basmayı da unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Önümüzdeki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar.